Arkadaşlar merhabalar. Biz geldik. Ne oynuyoruz?
Dark Riddle.
Evet, Dark Riddle oynayacağız. İlk kez oynuyoruz. Bakalım ne yapacağız? Nasıl bir oyun ben bilmiyorum.
Onun şarkısı bilmiyorum ama arkadaşlar ses çok güzel.
Lina sen biliyor musun? Aynen. Evet, Şahane İkizler kanalına hoş geldiniz diyelim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa sizler de hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ki bunun gibi videolar gelmeye devam etsin. O halde hiç durmadan ne yapıyoruz?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Anne yeşil şeye basalım mı? Basalım bakalım ne olur.
Evet ve başlayalım artık.
Aa anne rengimiz de buraya bas, buraya bas.
Ama şu an değiştiremiyormuşuz.
Hırsız. O zaman bu olalım.
Bu seçilebiliyor. Evet. Yeni oyun diyelim. Tüm ilerlemeyi sıfırlayıp oyunu tekrar oynamak ister misiniz?
Evet.
Evet diyelim. Hadi bakalım.
Başlıyor. Anne buraya basacak mıyız? I can see that. Koli al.
Bir dakika.
Koli. Bak koli.
Kolye. Evet.
Anne bizim evimiz bakalım. Karşıda bizim evimiz. Bir dön. Dön anne.
Dur, kolyeyi alamadık.
Şuraya.
Hı. Kolyeyi aldık.
Anne evimize bakalım.
Burası. Aa, burada bir kutu var. Kapıyı açmaya çalışın diyor.
Sandık aç. Aç.
Açtık.
İçinde ne var?
Aa, ne çıktı?
Aa anne.
Kemer diyor.
Bak böyle oynatacağız.
Dur dur bir dakika. Bunu böyle koyacağız herhalde.
Hı, tamam.
Tamam. Kapıyı bir daha açmaya çalışalım. Bu dolacak herhalde.
Bak burası bizim sandık.
Güzel silah ikamesi diyor. Peki.
Bak burada yönler var. Yukarı.
Şimdi ne yapacağız?
Bak bu karşıdaki ev bir evimiz değil. Şu karşıya gidelim.
Hala kapıyı açmaya çalışın diyor. Kapıyı. Kapıyı açmaya çalışın diyor. Kapıyı açalım. Kapıyı açamadık.
Neyse. Boş ver anne.
Aa, burada elma var. Bunu alacağız. Aldık.
Ye.
Bir dakika. Aa, bak bunun içinde bir sürü şey var. İki elmamız oldu. Sandık. Şöyle.
Bu elmaları alıyoruz. Şunun içindekileri alamıyoruz.
Neyse.
Kutuyu alalım. Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Aa, bak buraya git dedi. Kutuyu buraya koy.
Açmayı denemek için tıkla diyor.
Tıkladık.
Tıkladık. Bize ne diyor şu anda? Kutuyu oraya bırak diyor galiba.
Buraya. Atma şu. Heh.
Almak için tıkla diyor. Buraya devam diyor.
Ha, buraya koyacağız.
Sandığı çitin önüne koyun. Sandığı çitin önüne koyun diyor. Koymak için tıkla. Atlamak için tıkla. Gidelim bakalım. Kutunun üzerinden durup çitin üzerine atlayacağız. Anladın mı?
Hı hı.
Kutuyu buraya koy diyor. Heh, kutunun üzerine atla. Atladık galiba. Yok. Şimdi kutunun üzerine atlayacağız. Kutunun üzerine çıkalım. Evet. Aha, atladık.
Anne o yabancının evi çok kızmış.
Ne diyor? Bir elma al. Elma var.
Bir elma.
Aldık elimize elma. Elma mı atacağız? Yok.
Anne o sinirli bir...
Şöyle yapalım. Kilitli pencereyi kır diyor elmayla.
Hı.
Kıralım mı?
Kır.
Kırma anne, sesimizi duyuyor. Bir tane içinde timsah var.
Yaklaş.
Kıramadık. Bir daha deneyeceğiz.
Çok kötü.
Yaklaş.
Uy. Pencereyi kırdık.
Anne ses duydu, kaç.
Girelim bakalım ne olacak bilmiyoruz ki. Ha, burada bir şey var. Anahtar var.
Anahtar.
Alalım anahtarı, kapıyı açmaya çalışın diyor. Bir deneyelim mi?
Aa, anne sola da sola sola.
Ne var solda? Solda bir şey yok.
Ay
Kapıyı açacağız işte. Kilitli diyor.
anne oranın değil. Buradaki bölge.
He, buranın mı anahtar? Buranın. Kilitli bu da.
Öbür tarafın.
Bu tarafın mı? Kilitli.
Anne dışarı anahtarı dışarı bazı.
Kapıyı açmaya çalışın. Kapıyı buradan açacağız o zaman. Doğru mudur?
Hı.
Ama hala kilitli diyor. Aa, bu başka. Bir dakika. Ne diyor?
Bak buraya.
Amacı çizme yönelt diyor. Ha, burayı açıyoruz.
Hı hı.
Vay. Açtık.
Çok güzel.
Komşuyu bulmak için pencereye bak.
Koş koş koş.
Gördü bizi. İmdat.
Kaç kaç.
Şimdi diyor, eve dön ve akşama kadar bekle diyor.
Eve dön.
Eve girelim.
Ne o ne? Elma.
Akşam oldu.
Evet, az önce arkadaşlar yakalanıyorduk değil mi Lina? Evet, şimdi tekrardan gidelim. Hey sakallı. <laughs>
Anne kapıyı göstereyim mi?
Evet, kapı burada değil mi?
Kapı tam burada.
Burada.
O değil. Evet.
Aa, burada bir şey çıktı. Ha, ipuçları var. Komşunun evine gir diyor.
Tamam.
Tamam. Komşunun evine girelim.
Anne gir. Ha orası kapı.
Burası kapı.
Yok öbür
Açtık. Komşu dışarıda.
komşu. Anne komşu dışarı da geliyor.
Hı? Şimdi oraya tekrar girmenin bir manası yok o zaman.
Nerede o?
Dur, burada ipuçları ne diyor? Pirinç kilidi aç diyor.
Pirinç ne ya?
Pirinç kilit ne? Onu bilmiyorum. Pirinç kilit.
Bak da.
Anne.
Anne buradan hemen ilk ön pili al.
Anne.
Pil pil.
Alacağım bir dakika.
Pil. Anne pil. P. Pil de başlıyor değil mi?
Hı hı.
Birazdan P da kapı bulmamız
Evet, açtık.
Hızlı ol.
lazım.
Şurada piller var.
Anne.
Evet, beni donduracak. Dondurdu gene ya.
Bu haber veriyor işte.
Evet, tamam. Buraya o zaman
Açmıyorum.
girmememiz lazım değil mi?
Bak yakılıyor hemen.
Geldi. Geldi. Gene geldi. Yakalandık. <laughs> Biz de sana güleceğiz. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar ya. Aa bu yeni bölüm mü? Yok değil mi?
Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Başlayalım mı?
Buraları açalım tekrardan kapıyı. Hı. Ne diyor? Pirinç kilidi bul diyor.
Pirinç ne ya?
Pirinç kilit. Bir kilit.
Anne P'da oda bulman lazım galiba. P'da bir de anahtar.
Şimdi bir yere girmemiz lazım. Peki anahtar açmıyor değil mi hiçbir yeri?
Aa anne Leyli yazdım. Leyli.
Kilitli yazıyor.
Leyli lazım. Leyli.
Dur bakalım.
Anne.
Şuradan bir atlayalım.
Ah, kamera.
Kamera da var, evet.
Dikkat edin. Orası.
Eyvah. Nereden geliyor? Oo, buradan geliyor. Kaç. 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 O dışarı çıktı değil mi? Dışarı çıkmışken biz eve girsek mi?
Anne şu yandaki odaya gir. Bak kenarda bak.
Bakalım.
Anne, o gümüş anahtarı bulmuş.
Aa, açtık.
Bak.
Aa, aa, Lina bravo. Aldık. Tamam.
Burada bir anahtar var.
Bak bu da silah.
Aa, bu.
Silah lazım. Silah.
Bununla açacağız, bununla.
Silah.
Gümüş kart lazım. Gümüş. Gümüş kart nerede olabilir acaba?
Belki de anne eve girmiştir.
Girdiyse artık şansa.
Evet girmiş.
Girmemiş. Aa, bizim evin orada, dışarıda. Şimdi üst kata çıkalım arkadan. Burada ne diyor? Gümüş kilidi aç diyor. Bak kilidi bulduk. Gümüş kilidi. Şimdi açmamız lazım.
Evet. Anne şu gümüş renk vardı ya terasta. Onu açacağız şuradakini.
Şunu açacağız aynen. Açalım bakalım. Açtık. Aa, anahtar. Bir anahtar daha var kızım. Aldık.
Aa, anne bu ne?
Enerji alalım.
Kilitli yazıyor.
Bunu açmıyoruz. Açamıyoruz. Ne diyor? Altın kilidi aç. Altın kilit hangisi?
Anne! Şey değil mi?
Altın kilit.
En bir tane oda vardı. Kilitliydi. Harfler vardı onun. O işte orada altın kilit var.
Orada altın kilit mi var?
Evet.
Anne o şu anda nerede?
Ben oraya girmiştim, altın kilitler vardı bir sürü.
O şu anda nerede? Bilmiyorum.
Evde.
Bir dakika. Şöyle gidelim. O zaman eve girmemiz lazım bizim bir daha.
Biz eve girecek miyiz?
Evin içinde o şu anda. Ne diyor? Altın kilidi aç. Altın kilit nerede ki ya?
Altın kilit sadece bu.
Burada mı var bir şey?
Geliyor anne.
Evet, gördü. Hadi.
Kaç, kaç annem kaç, kaç.
Kaçtık.
Annem.
Şuradan bakalım ne var ne yok diye. Bu altın kilidi açmamız lazım. Bizim eve girmemiz lazım.
Annem. Bir de silah bulmamız lazım.
Bir dakika. O dondurma şeyi değil mi o? Şurayı diyor. Aa, burayı açmamız lazım bizim.
Anne bak. Söyleyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Anne şurada. Evet. Anne o vardı ya. Onun içinde ne var biliyor musun?
Kaç?
9.
9.
<laughs> 9, 8, 7, 6 mı? Warning yanlış diyor.
Anne 9 9 3 7.
Evet. 9, 3, 7.
9 3 7.
Yanlış.
Anne ben söyleyeceğim.
9 8 3 7.
Anne ben söyleyeyim.
9, 8, 3, 7. Yanlış.
Anne ben sana söyleyeyim mi?
Söyle. Söyle kızım.
1, 2, 3.
<laughs> O da yanlış çıktı.
1, 4, 3. 1, 4, 3.
Burada gene kaldık.
Anne şu kulübe ne söyle? Buradan bir üst katı çıkarsın.
Burada sıkışıp kalıyoruz ya. Kaldık burada.
Yine kaldık ya.
Gene kaldık burada. Burada niye kalıyor oyun anlamıyorum.
Anne bence oraya yapışkan koymuş o. Yapışıyor.
Gelip bulacak şimdi bizi buradan. Yok yere bulacak. Heh. Şimdi kendine geldi.
Anne yukarı çık şuradan.
Anahtarı atmışım. Anahtarım nerede?
Bilmiyorum.
Anahtarım gitti, kayboldu.
Neyse bir şey olmaz.
Aa, buldu.
Kaç yukarı. Şuradan kaç.
Yakaladı.
Anne şu kulüp yukarı böyle kaçabiliyorsun.
Tamam bakalım. Ne diyor?
Arkadaşlar.
Altın kilit aç diyor.
Altın kilit ne demek ya?
Yani bir tane altın rengi kilit var herhalde. Onu açmamız lazım ama anahtarımız burada. Tamam.
Anne bence bu üst katla alakalı bir şey. Değil mi?
Gene çıkalım üst kata. Şimdi şuradaki anahtarlarla deneyelim. Yok. Burayı açmıştık. Kitaplarda bir şey yok. Burada yok. Burada yok. Bu kitle. Bu da açmıyor.
Aa anne bu açık.
Açmıyor anneciğim.
Şu ne?
Hı hı.
Kamerayı atsak mı ki? Sinir oldum.
Şuradan çıkmak istiyorum da şuradan 25 tane ipucu diyor. 25 tane var. Bir tane ipucu kullansak mı ya? Ne diyor? Altın kilidi olan bir odaya çatıdan erişebilir diyor.
Ne? Çatıya mı çıkacağız?
Çatıya çıkacağız. Çatıya evden çıkacağız. Ama çatıda yoktu. Biz çıktık çatıya. Çatıya buradan mı gideceğim? Yok.
Anne evden gideceğiz.
Oo, geliyor.
Pes etti.
Pes etti, vazgeçti.
Hep kameralar var. Bazen kameraları izleyip görüyor.
Her yerde kamerası var, evet.
Dışarıda mı o şu an?
Bilmiyorum ama gidiyorum. Şansımı deneyeceğim.
Ama en üst katı şuradan.
Şu muydu? Şu muydu? Yok. Nerede o? Şu. Hı.
Yes.
At diyelim. Attık. Nereye attık?
Anne geliyor. Geliyor geliyor.
Roketin bir parçası bulmamız gerekiyor.
Atma diyor.
Eksik parça diyor. Bulduyduk. Nereye attık şimdi biz onu?
Anne atma tamam. Yes. Yes.
Atınca nereye gitti ki o? Attık onu yanlışlıkla.
Yerine gitti.
Neyse tamam, buluruz gene onu. Peki burayı açtık.
Buraya niye açılıyor?
Kafam karıştı. Benim başım döndü. Bir dakika dur.
Anne en üst katı, çatı katına çıkalım mı? Çatı katı.
Çıkacağız bir dakika. Burada kapıyı açamıyormuşuz.
Bence burada bir şey yok.
Burada bir şey yok.
Bence çatı katı.
Roketin bir ucu orada, unutma. Ah geldi. Beni arıyor. Kaçmam lazım. Burası.
Pencereyi kır.
<gasps> Ay çok korktum. Karşıma çıkınca.
Ben de korktum ya. Anne.
Yine yakalandık feci bir şekilde. Şimdi tekrardan devam edeceğiz. Şimdi çatı katına dışarıdan gidebiliriz. Çünkü ne yapmıştık? Ne yapmıştık Lina? Ne yapmıştık? Anahtarla açmıştık değil mi? Diğer kapıları.
Hı hı.
Buradan böyle çıkabiliriz.
Ama bir tanesini açamamıştık.
Evet bak buraları açtık. Aa, burada bir şey var. Pil alalım.
Şimdi bize lazım ki.
Enerji. Enerji. Şöyle.
Çatı katı, çatı katı.
Bir dakika anneciğim.
Çatı katını çıkın. Merak ettim çatı katını.
Çıkmıştık çatı katına ama burada anahtarı nerede bulacağız onu bilmiyorum.
Yıkılmış.
Dur, ipucu. Altın kilidi aç. Tamam açalım ama neyle açacağız? Nasıl açacağız? Altın kilit. Aa, roketin ucu. Hemen aşağı inip yapalım mı onu?
Evet.
Şuradan. Eve girdi o da. Neredeydi? Burada mıydı?
Yok.
Yok. Öbür kapıdaydı değil mi? Şuradaydı.
Hı hı. Ama onu nasıl açacağım?
Açıyorduk ya. Burada bu odadaydı herhalde.
Anne.
Bu kitle şu odadaydı o zaman. Evet buradaydı. Evet bak burada.
İyileştiriyoruz.
Ah oldu. Aa!
Aa.
Buraya ne yapacağız Lina? Bu ne?
Bakayım anne. Hemen bakalım.
Buraya girince sesler geliyor. Burası ne böyle?
Anne şuraya bak.
Dünya odası.
Ne yapacağız burada? Çok korktum ben. Aa.
Anne öbür kulaklığı bana ver. Bir duymak istiyorum sesleri.
Lina burada.
Ah. Sesler geliyor.
Burada ne yapacağız Lina'cığım?
Anne orada bir şey var.
Nerede?
Bak.
Evet ama burada bir şey olmuyor.
Hayır bak şurada. Bak. Bak yukarıda en tepesinde.
Hı hı.
Bak. Bak. Bir kol var. Yukarı, en yukarı bak. Kol.
Kol mu? Bu mu?
Bak. Evet.
O lamba kızım.
Mama gibi durmuyor.
Lamba o.
Nasıl bir ses bu?
Şimdi yukarıya çıkabiliriz. Burada anahtar, anahtar, anahtar çıkar.
Çıkartabilir miyim artık?
Anne teleskopla
Bakacağız.
Bence teleskoptan bir bakalım. Ama göstermiyor bir şey.
Aa, anne o pencereden dışarı çık.
Aa, çatıda değil mi? Evet, çatı demişti. Doğru. Ama çatıda da bir şey yok. Burası mı? Burası başka bir oda sanki. Evet.
Biz burayı açmıştık.
Buraya girmiştik. Şuradan şöyle yapalım. Bir daha girelim. Burada da bir şey yok. Eve girdi. Burada anahtar, kilit nerede ya? Biz mi görmüyoruz?
Ben de dışarı çık. Ben korkmaya başladım.
Ben korkmaya başladım arkadaşlar.
Burada başka bir şey kalmadı.
Dışarı çıkalım. Ama odaya girdi.
Çıkacağız. Bir dakika şöyle. Aa, alttaymış. Eyvah, kaçamıyorum.
Kaç pencereden.
Yakaladı.
Anne niye pencereden?
Çıkamadım kızım. Neyse arkadaşlar. Canlarımız da bitti. Aynen yakalandık. Peki ne yapalım? Şimdilik burada bırakalım videomuzu. Yeni videoda inşallah o anahtarı bulacağız diyelim. Altın renkli anahtarı bulmaya çalışıyoruz. Umarım buluruz.
Ne altın kilidi.
Altın kilidi açmaya çalışacağız. Pekala. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bizden ayrılmayın. Yepyeni videolarda tekrar burada olacağız. Lina'cığım.
Bay bay.
<laughs> Minel'cim.
Bye bye.
Pekala. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.